Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbim hanenizden sağlık, sıhhat, afiyet, bereket hiç eksik etmesin dileği ile. Evet, bugün kalanşolardan geldim karşınıza. Kalanşoların bakımı nasıl olmalı? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Hastalıklara karşı kalanşoları ne şekil, ne program uyguladığımızda yaprak dökülmesi, un biti, mantar hastalığı olmaması için neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedelim. İlk etapta kalanşoların konum olarak konumundan başlayalım. Aşırı şekilde güneşi kesinlikle ve de kesinlikle seven bitki türleri değildir arkadaşlar. Kalanşolar genelde soğuk bitki türleridir. Onun için çok aşırı şekilde sıcaktan kalanşoları korumamız gerekiyor ki mantar hastalığına yakalanmasın. İki. Suyunu çok fazla verir isek kalanşoları çok kontrollü bir şekilde suyunu vermemiz gerekiyor. O zaman da ne oluyor? Hemen kalanşolar un bitine çok çabuk yakalanıyor. Eğer un bitine farzı misal kalanşolarınız yakalandıysa ne yapmanız gerekiyor? Diğer çiçeklerin yanından hızlı bir şekilde ayırmanız gerekiyor. Kalanşolar aşırı şekilde hem kolay hem de zor bitki türlerinden biri. Hastalandıktan sonra, bakın hastalığa yakalandıktan sonra kurtarması gerçekten çok zor oluyor. Ben kaç yıldır kalanşolarla uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, benim bir tane kocaman beyaz bir kalanşom vardı. Elimi değdiğim an yaprakları böyle pıtır pıtır dökülüyordu. Gerçekten ben o kalanşomu kurtaramadım. Hangi kürleri yaptıysam da bakın diğerlerine de geçti. Gerçekten kalanşolar hem çok zor hem de çok kolay bitki türlerinden biri. Sadece kalanşoyu bir kontrollü bir şekilde sulayacağız. Az önce dediğim gibi soğuk, evinizin neresi soğuk ise orada konumlandırmanız gerekiyor. Evet, ben bunları kırmızı kalanşomu budadıktan sonra bunları yeni diktim arkadaşlar. Bakın yeni diktiğim iki tane buraya dalını koydum. Bu böyle düz büyüyor. Bu da tam benim istediğim gibi dallı budaklı büyüyor. Evet, böyle dallı budaklı büyümesi için konum olarak nerede koydum onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, salonumun cemi, camına koydum. Salonumun canım, camı benim güneybatı, benim evim güneybatı, balkonumun, balkonum cam balkon kapalı olduğu için ben bunu içeriye aldım ki çünkü e, ön taraf o kadar çok sıcak ki gerçekten nereye koyacağımı şaşırıyorum. Eminim sizler de öylesinizdir. Aa, Evinizin konumunu ben bilemiyorum. Evinizin konumu neresi iyiyse, serin ise orada muhafaza edin sevgili arkadaşlar. Evet, e, yaprakları böyle elimizi değdiğimiz zaman pıtır pıtır dökülüyor ise ne yapın? Ben şurada göstereyim size. Bakın arkadaşlar, farz-ı misal ben buna elimi değdim. Buna değdiğim zaman böyle yaprakları hemen pıtır pıtır dökülüyor ise hemen bunu şuradan kesin, dibinden. Şöyle dibinden kesin ki e, diğerlerine geçmesin. Bakayım, ben yine de kontrol ediyorum. Şu yaprakların uçlarında böyle hafif sararmalar olabilir. Hafif böyle kurumalar olabilir. Onlar hiç önemli değil. Onlara kafanızı takmayın. Önemli olan ne biliyor musunuz? Şöyle yapraklarına değdiğiniz zaman eğer dökülüyor ise sıkıntı orada başlıyor. Un bitine de gelirsek, un biti en çok şuralarda konumlanıyor arkadaşlar. Şu en taze olan yerler var ya, şu bebek yerlerinde konumlanıyor. Bana yorumlarda yazıyorlar, abla böyle elimi değdiğim zaman yapış yapış bir şey var. O ne diye. Eğer elinizi değdiğinizde böyle yapış yapış var ise bilin ki kalanşonuzda un biti vardır. Un biti ilk önce böyle kendini göstermiyor. Elinizi değdiğiniz zaman ballı gibi oluyor. Şuralarında böyle lekeleri oluyor. Ona dikkat edin. İlk etapta eğer öyle varsa zaten hemen o kalanşonuzu ayırın. Arap sabunu bir tane bir litre suyun içine bir tatlı kaşığı Arap sabunu, bir tatlı kaşığı sirke, bunu iyice çalkalayın. İlk etapta o şekilde yapraklarına püskürtme yapın. Eğer onda netice alamaz iseniz ki o zaman ne yapın arkadaşlar, gerçekten hiç uğraşmayın. Ziraatçilere gidin, e, un biti diye ilacını alın. O şekilde ilacını kullanın arkadaşlar. Değilse ben e, çok mücadele ettim gerçekten herhangi bir şekilde, ama benim çok fazlaydı. Ben e, başa gele başa çıkamadım. Çiçeğim de çok olduğu için ziraatçilerden ilacı aldım. Anca o şekilde kestim. Evet arkadaşlar, bugün e, yapraklarını ve de köklerini kalanşoların korumamız için ne yapmamız gerekiyor? Bakın, dikkat ettiyseniz topraklarını göstereyim. Hepsinin toprağı nemli arkadaşlar. Çünkü öncesinden, yani sabah ben bu kürü vereceğimi planlayıp da evden çıktım. Bakın, fark ettiyseniz hepsinin dipleri nemli. Evet, şimdi nemli toprağa vereceğimiz kürümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şu an elimde bakın şöyle e, üzüm sirkesi, elma sirkesi veyahut da beyaz sirke, hiç fark etmez. Hangisi olursa olsun hiç fark etmez. bir litre suyun içine ben size şöyle göstermelik yapıyorum. bir litre bir yemek kaşığı sirkeyi koyuyoruz, suyun içine karıştırıyoruz.
Evet, bu ne yapıyor? Sirke topraktaki mikropların kırılmasına sebep oluyor. Köklerini besliyor. Gerçekten yapraklarının daha da böyle pırıl pırıl olmasını sağlıyor. Ben iş yerimde bunu sürekli yapıyorum. Benim iş yerindeki kalanşom evdekilerden daha güzel. Çünkü orada çiçek az. Burada çiçek çok olduğu için hastalık da ona göre fazla oluyor. Eğer çiçekleri çok da yan yana yan yana koyar isek bu sefer de çiçeklerimizin hava almasını engelliyoruz. Ben bunun çok farkına vardım. Çünkü çok saksı çiçeğim olduğu için gerçekten çok dikkat ediyorum. Hava alması az olduğundan dolayı çiçekler hastalığa daha çok yatkın oluyor. Evet arkadaşlar, eğer bir yeriniz var ise aralarını açın. Benden size tavsiye, kesinlikle ve de kesinlikle aralarını açın. Evet, bu sirkeyi nemli toprağa veriyorum. Aynı bu kalan sirkeyi de yapraklarına püskürtme yapabilirsiniz. Ee, o zaman da yapraklarındaki hastalıklardan daha güzel korunuyor. Bunu da yaptım ben. Yapraklarına püskürtmesini de yaptım. Çok da güzel performans aldım. Sizler de bu şekilde yapın. Bu kürü hangi ay, ne, ne aralıklarla vermeliyiz? Sadece iki ayda bir veyahut da bir buçuk ayda bir çiçeğinizin durumuna bakar sevgili dostlar. Eğer çiçeğinizin durumunda şöyle aşağılarında elinizi değdiğiniz zaman yaprak yumuşaması varsa sirkeyi bir yemek kaşığı değil iki yemek kaşığı koyun. O zaman daha etkili oluyor. Yani bir litre suyun içine iki yemek kaşığı sirkeyi karıştırın. Yapraklarına püskürtme yapın. Hem ombitlerine karşı koruyor hem mantar hastalığı hastalığına karşı doğal bir e, koruma sağlıyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurursanız, ama bunu verdiğim ölçüleri kesinlikle ve de kesinlikle dışına çıkmayınız. Lütfen, eğer dışına çıkarsanız, ben her videomda söylüyorum. Her şeyin çoğu azı karar, çoğu zarar. Bunu unutmayın lütfen. Bunu da göz önünde bulunduraraktan hareket edin. Evet arkadaşlar, bugün kalanşo bakımından bahsettik. Kalanşo hastalıklarından bahsettik. Kalanşo konum olarak nerede durmalı, bunlardan bahsettik. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.